Ne güzelmiş burası.
Senin gibi. Nereye otur?
Nereye?
Tamam. Şurası. Tamam.
Evet, orası.
Hadi gel.
Senin kocanla aranda problem mi var?
Bekarım bekar, bir söylediğinde tutsun.
Ama İzmir'den geldiğini bildim.
Üstüme iyilik sağlık. Onu ben söyledim sana.
Bir kart daha seçsene.
Kalsın, gerçekten teşekkür ediyorum. Al paranı. Çarşın pazar olsun.
Yine bekleriz.
Çok beklersin.
Ha dur dur. Sizin galiba.
Teşekkür ederim. Alyansım benim. İçinde rahmetli kocamın ismi yazıyor.
Başınız sağ olsun.
Siz sağ olun. Borçlu kalmak istemem.
Ha hiç gerek yok gerçekten.
Evet, biz hiç zahmet vermeyelim size.
Hı hı.
Bakın, kahvede, fal da benden. Vaktiniz varsa konu kapanmıştır.
Ya çok inandığım söylenemez ama.
Benim de. Maksat kahveye promosyon olsun. Hadi oturun. Bir kart daha seçsene.
Diğerleri çıkmadı.
Seç seç hadi.
Peki madem bu olsun. Sorum da ya bir adam var. Bana çok takık. Ben de kızına hastayım. Ama çok hastayım. Beni sevecek mi?
Umut var. Ama şaşırtman lazım onu. Ters köşeye yatır.
İsteyeyim mi babasından?
Daha o kadar cesaretlisi çıkmadı.
Ara.
Ee?
Tamam derse akşam sizdeyim.
Sen ciddisin. Baya baya.
Hatta büyük bir çiçek yaptırıp geleceğim.
Sinan, hani biz bazı şeyleri gizli saklı yapalım dedik.
Ya gizlisi saklısı mı kaldı? Adam zaten nefret ediyor benden. Hani bunun bir ibresi varsa zaten onu çoktan kırdı. Belki bu çalışır.
Eminsin.
Hı hı. Neyse çıkınca sen ararsın.
İstifa eden ne?
İntihar edene karışılmaz demişler. Sen bana karışma hadi.
Ben uyardım seni yani.
Hı hı. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Lütfen bak. Oğuz okulda hala. Gökhan içeri girmedi. Biz yine beraberiz her şeye rağmen. Yani sıkma canını. Ali de iyi olacak. Güven bana.
Olacak değil mi? Bir şey diyeceğim.
Hı.
Şu ileride bir telefoncu var. Sabahtan beri benim telefonum açılmıyor. Oraya gidelim mi?
Tamam. Ay dur, babam arıyor. Ben şimdi orada rahat konuşamam. Sen git bırak gel yanıma hemen.
Alo? Alo baba? Evet dışarıdayız.
Fren patladı, çekil! Lan! Lan! Ece! Hayır, hayır, hayır. Ece dur, dur. Ece ne olur aç gözlerini. Lan! Ece kalk ne olur kalk, aç gözlerini kalk. Ece. Ece aç gözlerini ne olur. Ece. Ece ne olur. Ece! Ece ne olur beni bırakma. Ece! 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 Ece!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.